Evet, selamlar arkadaşlar. 15 Eylül 2021 Kore yama notlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir Musa kostümüyle başlıyoruz. Bu kostüm bize bir hafta sonra gelecek. Onun dışında birkaç hafta sonra gelecek kostümün sırası şuradan görebilirsiniz. Bir hafta sonra değişecek şey gibi vardı. Bu ayakkabıyı ayırma sürecindeki bir sonraki kostüm Striker'ın şu Blazing Inferno kostümü. Yani kullananlara hayırlı olsun. Bir de bunun Warrior versiyonu var biliyorsunuz. Warrior'a da aynısı vardı. Onda da aynı şekilde ayakkabı ayrılacak. Postayla yollanacak. Bir sonraki gelecek kostümlerde gördüğünüzde 23'ünde Sorceress, 29'unda Maeva, 6'sında Ninja, 13'ünde tüm klaslara ortak bir kostüm geliyor. Dediğim gibi bunlara her zaman gibi bir hafta ekstra süre ekleyerek bize gelme süresini çıkarabilirsiniz. Haberiniz olsun. Gelelim içeriklerimize. Bugün Kore ile ortaklaşa çok içeriğimiz var. Özellikle sezon bunlardan biri. O yüzden sezonu geçiyorum. Klas değişimleri. Bunların şeylerin. Ne? Oha. Ben de araya skills'i sana yani bariyer. Aa, bariyeri atıldığından yok olacak şekilde değişik gelmiş. Çok garip. Ha. Çok ilginç. Bilemedim bunu. Neyse. Ha şey dediği şey ya. Yo. Aktarım büyücü ve aktarım wizard'ın bu aktarımdaki Blizzard'ı var ya, o kullandığında bariyere atıldığında otomatik iptal olacak şekilde bir ayar gelmiş galiba anladığım kadarıyla. Herhalde Summon Animal dediği şey bu. Atıyorsun sonra başka skill atıyorsun ya, o herhalde. Wizard'ın bu lav atma olayı kaybolacak şekilde ayar gelmiş. Cadının da zehir skill'i var ya uyanıştaki. Bu ikisinin de uyanışına da böyle bir şey gelmiş. Niye böyle bir şey gelmiş bilmiyorum. Hashashin'de şu skill'leri kaybolacak şekilde ayarlama gelmiş. Hey there, the pet that appears. Hey there. Hangi skill bu bilmiyorum. Şahin'de bu skill'i kaybolacak şekilde ayarlama gelmiş. Bunlar aynısı bize geldi. O yüzden geçiyorum. Basit kimya yaparken şu skill'leri attığınızda deniz kızı formunu koruyormuş. Pardon. Deniz kızı formu attıktan sonra basit kimya yaptığınızda deniz kızı formunda kalıyormuş. O sorun düzeltmiş şu skill'lere. Eşya işte Striker Blazing Inferno ayrıldı, onu zaten açıkladım. Çöp oranlarındaki artış bize de geldi aynısı bugün yamada, o yüzden geçiyorum. Ornette'nin özündeki açıklamayla ilgili bir değişim var. Bu bize değişmiş versiyonu geldi diye hatırlıyorum. Yanlışsa onu zaten bir hafta sonra düzeltti. O yüzden çok önemli değil. Sadece açıklama değişimi olduğu için geçiyorum bunu. Onun dışında bu Kalfion ve Mediyah bölgelerindeki çöp şeylerini ve kutu silahları kutulaştırma olayını zaten biz de demin anlattım. O yüzden aynısı olduğu için geçiyorum.
Hey function ne ya? Bunu bilmiyorum. Ha şey. Eşya satış penceresinde bug varmış, o düzeltmiş. Çok önemli değil. Canavarlar geldik Elvia değişimine arkadaşlar. Bregi'nin AP'si 250'den 240'a düşürdü. Bu yüzden saldırı ve savunma oranları azaltıldı. Onun dışında buradaki mini oyun biliyorsunuz tek bir maceracıya çalışıyordu. En hızlı dönen maceracıda bir bildirim çıkıyordu. Sonra o maceracıya Bregi çıkıyordu, dövüyordu. Kan, sandık çıkıyor, kesiyor, bitiyordu. O değiştirdi, artık her maceracı ayrı ayrı çıkacak bu muskan şeyi, muskan diyor, bu avcı şeysi, avlanma olayı. Ve daha hızlı çıkacak şekilde ayarlandı. Çıktıktan sonra, kestikten sonra size bir anahtar verecek. Bu anahtarı Bregi'nin altındaki sandık odasına götürüp açıp ekstra ödül alabileceğiniz bir özellik eklendi. Altar implerine savunmaları düşürdü. Çünkü 250'den 240 AP düşürdü burası da. O yüzden HP'leri azalttı. Bir de ekstradan bu çağrılan canavarlar. Biliyorsunuz şey var ya bu. Mobları çağırmak için mobları vuruyorsunuz, bayrağı çekiyor, orada kesiyorsunuz ya. O çağırmanız gereken Unstable Soul yazan şeylerin canları azalttı. Çok mantıklı bir değişim. Daha hızlı çağrılması sağlayacak. Ve çağrılma mesafesi de arttırıldı. Güzel olmuş. Umarım çağrılma hızı da artmıştır. Onun için bazı mobların çıkış şeyleri de değiştirmiş ve bu çağrılan canavarlar var ya, tekrar çıkma şeyleri de şey yapılmış. Ha bir de şu, bazı moblar uzakta çağrılıyordu. Onlar da şey yapılmış. Daha uzaktan gelecek şekilde ayarlama yapılmış. Uzakta beklemeyecekler yani. Kale harabeleri 270'ten 250 AP düşüyor. Yani ne gerek vardı? Bence saçma bir değişim. Yani kırmızı dönümü kolaylaştırmak yerine ne bileyim Kogan'ı falan kaldırıp kırmızı eklese dolurdu bence ama neyse, yapacak bir şey yok. 270'ten artık 250 AP düştü. Zaten M'de dönülemeyeceği için çok şey yapmayın ama dışarıda acı çekmeye gidebilirsiniz ama. Bence onu ya birkaç hafta bekleyin. Bunun parşömenini dışarıda açmayı sağlayan bir değişim gelecek birkaç hafta sonra. Onu bekleyin dönmek için. Şu an çünkü dönemezsin, çok dolu. Bu yüzden HP atak ve savunmaları azaltıldı. Onun dışında Nagalara 270'te 260 AP düştü. Savunma canları azaltıldı buna uygun olacak şekilde. Onun dışında çağrılan Nagaların da diğer Nagaları umursamadan çıkacak şekilde ayarlandı sayısı. Kogan'da da savunmaları azaltıldı. 270'te 260 AP düştü. Manastır ve Orka hiçbir değişim yok. Oradaki yoğunluk aynı devam edecek. Onun dışında Brigi'ye 3 tane anahtar eklendi. Bunun konumunu tam olarak burada görebilirsiniz zaten. Buradaki açıklamayı hepsini okumayacağım. Bu şey niye bunu yaptık, niye şunu yaptık diyor işte. Bu iki spotta ayarlama gelmedi. Şuradaki değişli bozuklukları düzelttik diyor. Şuradaki şeyleri değiştirdik diyor falan filan. Bu arada buradaki AP düşüşünden dolayı çöp şeyleri de değişecek, unutmayın. Onun dışında Kale Harabe'nin bu dışarıya açma olayını da bu Eylül ayında ekleyecekler yakında, haberiniz olsun.
Onun dışında gelelim. MP, VP, SP veren şeylere şey eklenmiş. Açıklama metni eklenmiş. Bartali Kültürü eklenmiş. Bu görevlerde okumuştum biz de. O yüzden geçiyorum. Aynıları gelmiş. Aynıları, aynıları, aynıları geç. Fetih Savaşı ne gelmiş? Daha akıcı bir node var ve Fetih Savaşı için sunucu optimasyon yapılmış. Yani nasıl optimasyon yaptığını söyleseydiniz keşke. Ben hiçbir etkisi olacağını inanmıyorum ama hadi bakalım göreceğiz. Onun için kale kurulumu yaparken ki uyarı mesajı eklenmiş. Ha pardon. Açıklama metni düzeltmiş. Okey. Sistemde şey yazıyormuş oyunda hala. T3 veya üstü node aldığınızda Fethiye katılabilirsin diye açıklama vardı. Bu biliyorsunuz sezon öncesi dönemde olduğumuz için T1 node alsanız bile Fethiye kale atabilir olmuştunuz. Bu olayı oyuna eklediler ama açıklamayı düzeltmişlerdi. Açıklamayı o yüzden düzelttiler böylece. Ne? Top sürerken öldüğünüzde geri çıktığınızda toplar renderlanmamış, o sorun düzeltilmiş. Bazı skill'lerin bariyerlerin arkasına vurma sorunu düzeltilmiş, şükürler olsun sonunda. Atraksiyon Sikrakea'nın yüklenme penceresinde değişim ama dediğim gibi oyundan çık gir yapın, izleyin şu sahneyi, çok güzel olmuş, ben bayıldım. Depoda şöyle bir düğme eklendi. Depoda bu düğmeye tıkı default olarak açık kalıyor. Ama bu tiki kaldığınızda deponun yanında bineğiniz varsa binek envanteri açılmayacak şekilde ayar geldi. Çok güzel bir quality of life değişimi. Aynı şey hizmetçiyle depo açıldığında da ileride ekleneceğini de unutmayın arkadaşlar. Harika bir değişim. Artık yani her depo açıldığınızda gidip binek envanteri kapamak zorunda değilsiniz ya da bineği uzağa koymak zorunda değilsiniz. Oyuncu takip et dediğinizde çıkan sistem mesajı düzeltilmiş. Oyuncu takip et mesajına şeyler gelmiş, düzenleme gelmiş. Umarım takip edebilir oluruz artık. Bu zaten 3 yıllık olmayan oyuncular ne işe yaradığını bile bilmez çünkü çalışmıyordu. Yaklaşık 2 ya da 3 yıldır. 3 yıldan önce çok kısa bir dönem çalışmış, sonra bozulmuştu, bir daha düzeltmemişlerdi. Umarım artık geri düzelir. Biri bir sohbet penceresi 3 tane aynı anda sohbet edilebilecek şekilde ayarlama geldi. Bildirim mesajları şey yapılmış bir sohbette arkadaş sisteminde. Oha lol. Merkez pazarı açmaya çalıştığında hata mesajı çıktığında hata mesajı çıkmasına rağmen kullanılamıyormuş merkez, açılmıyormuş. O hatanın devam etmesi sorunu düzeltilmiş. Güzel. Karakter can move to the character selection. Sabit durmuyorken de karakter atma ekranı girilebilmesi düzeltilmiş. Hangi durumlarda bilmiyorum artık.
Bunu anlamadım. F3'te bu tercih kutularındaki ilk ayarda bir şey yazıyor ama anlamadım valla. Tercih kutusunda galiba sadece ilk ayar gözüküyormuş, o düzeltilmiş galiba. Okey. Web ne gelmiş bakayım. Merkez pazarla ilgili fixlerin aynısı bize de geldi, o yüzden geçiyorum. Güzel salonu tab'daki default sıralamalar düzeltilmiş. Daha rahat kullanacak, daha sık kullanılacak şekilde. Artık indirme sırası yerine önce en popüler olan ve üretici sıralaması yerine en popüler üretici şeklinde şey olmuş. Sıralama gelmiş. Burada da indirmeye göre yerine Selectable Sort by Order Downloader ha. Öneri ya da tavsiye göre seçim ayarı gelmiş. Özellikler bölümüne. Bildirim mesajlarında şey gelmiş galiba. Official website'da şey gelmiş. Şu bulletin board'ı neredeydi? Şurada mıydı? Galiba şunların açıklamalarındaki şeyler ayarlanmış. Başlıklar kısa kesip kapanıyor mu, yazmıyormuş galiba. O tamamı gözükecek şekilde ayarlama gelmiş galiba. Anlamadım bunu. Ana sayfa community'deki sıralama sonuncu, yorumlar, görüş ve empati, yani bu kalp şeyinden en yeni, çevrilememiş, çevrilememiş, sempatide bu like şeklinde sıralama yapılmış, değiştirilmiş yani. Official bu community sayfasına filtre ayarı eklenmiş. Sıralamayı ayarlayabiliyorsunuz artık. Like dislike'lar açıkça gözükecek şekilde ayarlama gelmiş. Font ayarları açıklamaları düzeltilmiş şeydeki ana sayfadaki. Değil. Önemli değil. Düzeltme değişimlere bakalım, bir şey var mı? Ay. Yaptı. In servers in guild base as a server transfer. Oo. Bu savaş olan sunucularda warrior olduğunuz durumda sunucu atma cooldown'la ilgili değişim gelmiş. Önemli değil. NPC konuştuğunuzda bile bu beta depo satış şeyi işlevi kalıyormuş. Bug'lı, o düzeltilmiş. Lol. Item parşömeni arayüzü açıkken Not today function ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde bugünkü haberler gibi bir ayar var. O çalışmıyormuş, o düzeltilmiş.
Oha, Quick Slot'a konup eşya düşürme penceresi açılamama mı? Açılma sorunu ne varmış, o düzeltilmiş. Garip, anlamadım. Onu birazdan denerim oyunda. Bunun aynısı bize geldi, geç. Satış arayüzü gelmiş. Gamepad menüsü ayarları gelmiş. Chandelier, Şamdan'ın şey gelmiş. Yok, tamam, önemli bir şey yok. Evet chat, izlediğiniz için teşekkürler. Bak, başka bir Kore yama notlarında görüşmek üzere.